Ergenekon Destanı, Küllerinden Doğan Bir Millet. Türklerin efsanevi atalarının Ergenekon'dan çıkış hikayesini hiç merak ettiniz mi? İşte o destansı yolculuğun kısa bir özeti. Yüzyıllar önce Türkler büyük bir savaşta yenilgiye uğradılar. Düşmanları onları yok etmek için amansızca takip etti. Hayatta kalanlar aşılmaz dağlarla çevrili gizli bir vadiye sığındılar. Ergenekon. Ergenekon, bereketli toprakları ve bol kaynaklarıyla Türkler için yeni bir yuva oldu. Yıllar geçti, nüfusları arttı ve Ergenekon onlara dar gelmeye başladı. Ataları dış dünyaya dönmenin bir yolunu aramaya başladılar. Bir gün demir bir dağın Ergenekon'dan çıkışı engellediği keşfedildi. Bir demirci dağı eriterek geçit açmayı önerdi. Odun ve kömür yığıldı, ateş yakıldı ve demir dağ eriyene kadar beklendi. Dağ eridiğinde Türkler Ergenekon'dan dışarı çıktılar. Yeni bir başlangıç için hazırdılar. Atalarının ruhuyla dünyaya yayıldılar ve büyük bir millet oldular. Ergenekon Destanı, Türk milletinin zorluklar karşısında yılmaması ve küllerinden yeniden doğma azminin sembolüdür. Bu destanı daha yakından tanımak için videomuzu beğenin, yorum yapın ve kanalımıza abone olun.